Hoşgör Köftecisi. Yazan Orhan Veli Kanık. Seslendiren Turgut Ezgütekin. Size bu yazımda üç masalı bir balıkçı meyhanesinde gördüğüm bir dünyadan bahsedeceğim. İşiniz düşer, bilmediğiniz bir semtte kalırsınız. Yemek zamanı geçmiş, karnınız acıkmıştır. Bir aşçı dükkanı bulsam da iki lokma bir şey yesem dersiniz. Dolaşırsınız. Sağa bakarsınız, sola bakarsınız, yiyecek bir şey göremezsiniz. Dükkanların cam mekanları, musluklar, testereler, ip yumakları, kurşun borular, tahlisiye simitleri cinsinden mallarla doludur. Dünyanın manasız bir dünya olduğunu hükmedeceğiniz gelir. Üzülmeyin. Bu manasız dünyanın hiç ummadığınız bir yerinde, kapısından dört bir yana nefis kebap kokuları yayılan bir kebapçı dükkanı ile karşılaşmanız imkansız değildir. İşte ben de o üç masalı balıkçı meyhanesini öyle bir yerde buldum. Daracık kapısından içeriye girerken aksi bir laf mı söylemişim nedir? Ters bir müdahaleyle karşılandım. Bir ses, "Ne kafa tutuyorsun, otursana," dedi. Üstelik bu sesin sahibi bir kadındı. Neye uğradığımı anlayamadım. Oturdum. Ayna mı cam mı ne olduğunu kestiremediğim bir müstadilde tablosu başında balık satan bir balıkçı görüyordum. Durmadan bağırıyordu. "Liraya buraya, liraya buraya!" Ağız hareketlerinin sonradan seslendirilmiş filmlerdekilere benzer bir hali vardı. Sanki bu ses o ağızdan çıkmıyordu. İlkin yadırgadığım bu hale sonra o kadar alıştım ki, hani 5-10 dakika susacak olsa adeta rahatsız oluyordum. Muntazam tiktaklarına alıştığınız duvar saatiniz birdenbire duracak olsa nasıl olursunuz? Ona benzer bir şey. Yanımdaki masada üç kadın oturuyordu. Üçü de dükkanla akraba gibiydiler. Beni tam bir külhan beyi edasıyla karşılayan kadın sordu. "Ne içersiniz bayım? Bira mı, şarap mı?" "Bir şey içmek mi lazım? Şarap olsun öyleyse." Dükkanın havasına eni konu ısındığımı hissettiğim bir anda bu sevimli kadının ismini öğrenmek istedim. "İsmim bana bile lazım değil. Sen ne yapacaksın?" dedi.
Sonra yanındaki masada oturan kadınlara dönüp anlatmaya başladı. Kardeş geldi kapıya dayandı. Çatpatı da var, patpatı da. Versek de alıp kaçıracak, vermesek de. Hani ver de kurtul demiş. Bizimki de o hesap. Verdik, kurtulduk. Neden bahsettiğini anlayamıyordum ama hoş bir hikayeye benziyordu. Orada 3-4 saat kaldım. Ben dükkandan oldum ama dükkan benden olmadı. O güzel havanın tam manasıyla içine girebilmek için aynı yere tekrar tekrar gitmek icap etti. Aileden olmaya başladığımı ancak Muhalle ablayla Fosforlu şarkısını söyledikten, dükkan sahibi Ethem abiyle dertleştikten sonra anladım. Hatta o bile yetmedi. Dışarıda durmadan liraya buraya diye bağıran balıkçının sesi, tahta masalar, dar peykeler, çarpık iskemlelerle de akraba oldum. Takacı, motorcu, mavnacı arkadaşlarımın dertlerini öğrendim. Rizeli Musa Kaptan'ın, Ömer'in, Papo'nun hikayelerini dinledim. O şarkılarda, o seslerde, o hikayelerde büyük bir dünya vardı. O daracık dükkana giderken kendimi seyahate, hem de büyük bir seyahate çıkan bir adam sanıyordum. Gemici, motorcu, takacı dostlarımla Giresun'dan fındık yüklüyor, Kefken açıklarında denize tutuluyor, Köstence'de Nikobar'dan çıkıp Türk arabacının arabasına biniyor, Novorossiysk limanında balalayka dinliyor, Casablanca'ya gidecek bir petrol gemisine tütün satıyordum. Bu üç masalı balıkçı meyhanesinde gördüğüm dünya gerçekten ne güzeldi. Çalışan insanlar, namuslu insanlar, kardeş insanlar. Güzel bir dünyada yaşamak istiyorsanız siz de öyle bir meyhane bulunuz.